Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dantel sarmasını göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Dantelimizi havluya geçireceğiz. Önce yerleştirmeyle başlıyoruz. Havlumuza ve dantelimizin modeline göre yerleştirme şekilleri değişebilir. Bu bizim isteğimize de bağlı. Öncelikle dantelimizin tersine doğrusuna bakıyoruz. Düz kısmı belirliyoruz. Üste gelecek şekilde iğneliyoruz. Farklı şekillerde yerleştirmeler var. Linklerini bırakacağım açıklama bölümüne. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Dantelin şu kısmını şöyle gelecek şekilde burada bu videoda yerleştirip şu saçak kısmı sadece aşağı doğru bakacak. O şekilde yerleştiriyorum. Dantelimde hafif bir fazlalık var. Onu sararken yedireceğim. Fazlalık kısmını genele yayarak iğneliyorum. Eğer hepsini şöyle küçük bir kısma bırakmış olsaydık pot duracaktı sararken. Bu şekilde yerleştirdim. Diğer kenarı da aynı şekilde yerleştiriyorum. İğneleme işlemini bitirdikten sonra şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Danteli sarmak için nakış iplikleri oluyor. Bunları tercih ediyoruz. Eğer elimizde bunlar yoksa dikiş ipiyle de sarabiliriz. Ayrıca sarmak için yardımcı aparat olarak ben ucu kırılmış bir tığ kullanıyorum. Eğer bu şekilde bir tığınız yoksa büyük bir iğne de yardımıyla kullanabilirsiniz. Dikiş ayarında sarma yapmıyoruz. Makinamızın zikzak ayarını kullanıyoruz. Zikzak ayarını da olduğu gibi değil, küçülterek yapıyoruz. Ben bu makinede zikzak genişliğini iki buçuk, dikiş adım sıklığında bir nokta iki olarak alıyorum. Bunu ikiye bir olarak da yapabilirsiniz. Bir tık daha sık olmuş olur. Benim verdiğim ayarın ölçüsü şu şekilde. Makinamızın dikiş ayarlarını da belirledikten sonra sarmasına geçiyoruz. Benim dantelimde bir tık fazlaydı, fazlalık vardı. Onu tığ yardımıyla yedirerek saracağım.
Tığ kullanmamızın nedeni belirlediğimiz hatlara dantelimizi getirebiliyoruz. Bazıları şu şekilde zincir şeklinde oluyor. Onu düzeltebiliriz. Ben burada su taşı kısmından saracağım. Fazlalık kısmını da şu şekilde alıp makinenin baskı ayağının altına doğru iteliyorum. Hiç potluk oluşturmadan fazlalık kısmını yedirmiş olduk, sarmış olduk. Şimdi diğer kenarı da aynı şekilde yapıyorum. Şöyle biraz fazlalık kısmım vardı. Tığımla baskı ayağının altına iteleyerek bu fazlalık kısmı halletmiş oluyorum. Zaten iğnelerken genele yaymıştık fazlalık kısmını pot durmaması için. Sarma işlemimiz bitmiştir. Şu şekilde sarıldı. Şimdi şuradaki kısma, iki su taşı arasındaki kısma kurdale geçireceğim. Şu şekilde alttan ve üstten alıyorum. Örümcek bu şekilde alınıyor. Ben de organize kurdale olduğu için organize kullanıyorum. Saten kurdale daha da parlak, daha da iyi görünecektir. Onu tercih edebilirsiniz. Böyle geçiriyorum iki tarafı da. Kurdalesini geçirdikten sonra arkaya doğru şöyle iki katlayarak şöyle dikiyorum. Diktikten sonra şu şekilde fiyonklar yapacağım. Organize olduğu için çok belli olmuyor ama satenle daha net belli olacaktır. Yapılışına geçelim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şu şekilde alıyorum. Ortalama olarak bunun boyunu isterseniz şöyle beş santim civarında, tam da gelmiyor, iki milim küçük.
yedi tane inci alıyorum. Benim inciler biraz küçük. Elimde olanları kullanıyorum. Bir tık daha büyük olursa daha iyi olur. Daha iyi gözükecektir. İncinin ilk olanı alıyorum. altı tanesini etrafına sarıyorum. İkinci olan birinci ortada kalıyor. İkincinin içinden geçiriyorum ve bir daire oluşturmuş oluyorum. Yuvarlamış oluyorum. Bu şekilde kenarlara sabitliyorum. Fiyonk dikimimiz de bitmiştir. Çalışmayı tamamlamış olduk. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.